Karakter dizilerindeki bir diğer önemli yöntem de sorted yöntemi. Şimdi programlamaya yeni başlayanlar genelde bazı yöntemlerin önemini kavrayamayabiliyor doğal olarak, tecrübesi yok. Ancak sort mesela önemli yöntemlerden birisi olarak kullanılabiliyor yeni yeri geldiğinde. Çünkü mesela searching algorithms var. Veri yapılarında ve algoritma tasarımı ve dizayn derslerinde kullanılan. Orada mesela bir yöntem var. Bir algoritma yöntemi var. İkili yöntem diye. Orada bir veri grubunun ya o algoritma uygulayabilmek için önümüzdeki veri grubunun düzenli olması lazım. Yani sort olması lazım. Bu da ne demek? Ya matematiksel olarak sayılar büyükten küçüğe gidecek ya da alfabetik olarak, yani lexicographical order olarak, order dediğimiz alfabetik düzene göre sayılar A'dan Z'ye gidecek şekilde düzenlenmiş olacak. Şimdi Python'da bunu yapmak için ve benzer başka örneklerde konuda verilebilir. Yani illa o bahsettiğim algoritmada kullanılmasına gerek yok. Mesela karşımıza dağınık bir veri grubu gelir. Onun özel bir işlemden dolayı büyükten küçüğe sıralamamız gerekir. Mesela bir sayı dizisi ise, örneğin şuradaki gibi bir dizi geldiğini varsayalım. Bunun üstünde büyüktür küçüktür gibi işlem yapacağız. Bunları böyle büyükten küçüğe doğru diziyoruz. Ona göre işlemimizi yapabiliyoruz gibi. Şimdi sorted nasıl çalışıyor? İşte bunları düzenlemeye yarıyor. Yani dağınık bir veri grubunu alfabetik düzene ya da matematik düzene göre büyükten küçüğe sıralıyor. Alfabetik düzende ise A'dan Z'ye göre sıralıyor. Şimdi birkaç örnek yapalım. Kelime diye bir değişken tanımlayalım. İlk olarak karakter dizilerinde nasıl kullanılıyor? Çünkü asıl önemli olan bizim için şu anda o. Karakter dizilerindeki kullanımı. Ancak ben ayrıyetten sayılardaki kullanımı da göstereceğim. Bir kelimemiz olsun. Mesela ne diyelim? Jüpiter diyelim. Aklıma şu an öyle bir kelime geldi. Jüpiter diyelim. Bunu sorted olarak, yani düzenlenmiş haliyle ekrana bastıralım. Bakalım nasıl bir görüntü oluşacak. Gördüğünüz gibi leksikografik düzene göre sıraladı. Leksikografik olarak, yani A'dan Z'ye gidecek şekilde sıraladı. E, I, J vesaire diye gidiyor. Karakter dizilerindeki kullanım bu şekilde. Bir de sayılar üstünde kullanılabiliyor. Bunun için de liste veri tipi üzerinden örnek göstereceğim. Hatta mesela şuradaki listeyi kopyalayalım.
Ve bunu sorted metodunda kullanalım. Gördüğünüz gibi burada bu listedeki elemanlar hani belli bir kurala göre dizilmemiş. Tamamen dağınık, rastgele oluşturulmuş. Biz bunları büyükten küçüğe şekilde alacağız. Gördüğünüz gibi karşımıza çıktı. Onun dışında değişken kullanmadan sadece print fonksiyonu içerisinde karakter dizisi kullanarak da yapabiliriz. Mesela ne olsun? Bilgisayar bu sefer kelimeyi bu şekilde de kullanabiliriz.